Selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş Online üzerindeki en yüksek kâra sahip olan, aynı zamanda en heyecanlı ve en güzel heistlerinden bir tanesi olan The Doomsday Heist'ini bu videoda size en ufak detayına kadar anlatacağım arkadaşlar. Yani oyun hakkında, yani görev hakkında en ufak bilgilere kadar, aynı zamanda kaç kişilik yapılır ve bütün görevlerden kazancınız, net brüt kazancınız ne kadardır? Bunların hepsini size teker teker anlatacağım. Fakat videomuza geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Önceki videomuzda biliyorsunuz ki Cayo Perico Heist'ini anlatmıştım. O video gayet güzel izlendi ve gerçekten de güzel bir like sayısına ulaştı. Destek veren herkese şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda videoya geçmeden önce şunun duyurusunu da yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben sadece G T A beş Online'da rehber değil, aynı zamanda normal G T A üzerinde de rehber videoları çekiyorum. Çoğunuz bunları bilmiyor çünkü kanalın konsepti farklı olduğu için videolar izleyicinin önüne bile, yani izleyicilerimin önüne bile çıkmıyor. O yüzden dolayı G T A beş üzerinde genellikle mod kurulum videoları çekiyorum. Hatta bu videodan önceki paylaştığımız videoda G T A beş üzerinden, e, polis nasıl olur, yani G T A beşte polis nasıl olur, yani polis modu kurulumunu falan göstermiştim. Yani destek vermeyen, destek vermek isteyen kişiler varsa ve aynı zamanda arkadaşlar, yani kısacası şunu söylemek istiyorum. Yani G T A beş Online üzerinde değil, normal G T A videoları da paylaştığım için bunlar çok önümüze çıkmıyor. Yani izleyicilerimin önüne bile çıkmadığı için bu videoda duyuru yapmak istedim. Eğer mod kurulumu isteyen varsa, aynı zamanda bana en azından destek vermek isteyen varsa o videoları da sonuna kadar izlerse gerçekten bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi videomuza dönelim. Evet arkadaşlar, bir yavaştan başlayalım istiyorsanız. The Doomsday nerede yapılır? Hangi mekana ihtiyacımız var? Bu görevlerin yapısı nasıl ve aynı zamanda bu görevlerden ne kadar para kazanacağız? Hepsini bu rehber videosunda izleyeceksiniz arkadaşlar. İlk öncelikle nerede yapılır, hangi mekan lazım, bundan başlayalım. İlk öncelikle heist'i başlatmamız gereken mekanın adı Facility, yani tesis diye geçiyor. İlk öncelikle bunu satın almamız lazım. Telefonumuzdaki internete giriyoruz ve aynı zamanda Maze Bank'a tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Facility'yi seçiyoruz. Yer arkadaşlar bir milyon altı yüz yetmiş bin dolara satılıyor. Yani şehre orta uzaklıkta ve aynı zamanda askeriyenin de yakını, askeri ya da hangarınız varsa sizin için de yararlı olabilir. Ben de zaten buradakini satın almış bulunmaktayım. Ee, evet, şimdi ilk öncelikle şundan başlayalım arkadaşlar. Ee, haritada arkadaşlar tam olarak bu şekilde gözükmektedir. Diğerkini satın alanlar da şurada falan gözükecek. Öbürkü de burada zaten. Ee, haritada tamamen bu şekilde gözüküyor. İsterseniz yavaştan bir mekanımıza doğru gidelim arkadaşlar. İşimizi bir yapalım. Çok havalı bir giriş var yalnız var ya, ben bu girişi çok seviyorum abi. Buradaki giriş gerçekten mükemmel.
Gayet güzel animasyonlu bir girişi mevcut. Sırtımıza paraşüt takılmış. Öncelikle arkadaşlar bunlar buradakilerin içindekileri bir gösterelim. Bu uçağımız nereden alınır? Bu uçağı nereden alabilirim? Çoğu zaten uçağımızı biliyordur arkadaşlar. Buradaki Warstock'tan aşağı indiğimiz zaman Avenger olarak satılmakta. Tabi bunlar sizde fiyatları biraz daha yüksek olacak. Ben bir upgrade yaparsam, e, bu kadar fiyatı olduğunu gösteriyor. Şu an ekrana yazmışımdır zaten Avenger'ın kendi fiyatını. Arkadaşlar haritada zaten bu tarafta bir H bölgesi göreceksiniz. E, aynı zamanda mini haritada da bir yeşil H bölgesi gözüküyor. Yani bir H işareti var. Oradan direkt buraya gitmemiz gerekiyor. Ve ben hafiften zaten görevler hakkında size bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bu konuda merak etmeyin. Gerçekten gayet güzel yapısı var. Ben bu mekanı çok seviyorum. Yeraltı üstlerinde bence en iyisi. Zaten yer altında tek bu var ama bunker'ı falan filan derken en iyisi bu diyebilirim. Buradaki H harfine gelmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buraya geldikten sonra toplamda üç farklı görev yapacağız. Öncelikle A C T bir, A C T iki ve A C T üç diye toplam gördüğünüz gibi üç tane heist'ten oluşuyor. Bu heist'leri yapabilmemiz için M menüsünden buradan Register Post'a tıkladığımız zaman eğer C E O'nuz varsa C E O'luk, e, Motorcycle Club'ınız varsa Motorcycle, yoksa da zaten burada oyun ücretsiz bir şekilde V I P'lik açabiliyorsunuz. V I P'lik almanız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz normalde buraya girdiğinizde normal bir şekilde A C T birden başlayacak. Fakat ben önceden görevleri yaptığım için ben de A C T bir, A C T iki ve A C T üç ben istediğim görevden başlayabiliyorum. Fakat eğer siz ilk defa yapıyorsanız direkt sizi A C T birden başlatacak. Öncelikle A C T birin içeriğinden bahsedersek üç tane prep yani hazırlık görevimiz, üç tane setup'ımız ve bir tane, e, final görevimiz mevcut ve bu görevden biz bir milyon iki yüz on sekiz bin dolar, bakın bir milyon iki yüz on sekiz bin dolar yani bir milyon iki yüz on sekiz bin ekrana yazdım arkadaşlar. Ve minimum iki oyuncu, bakın bunu tekrardan söylemeyeceğim. Her zaman arkadaşlar en az iki oyuncuyla yapılıyor ve benim tercihim de buradaki görevi en az yani yanınızda bir kişi daha olması lazım. iki kişi yani üç veya dört kişiyle yaparsanız bu görevden para kazanamazsınız. E tekrar tekrar diğer arkadaşlarınızla da yapabilirsiniz. Fakat dediğim gibi arkadaşlar siz bu görevi yaparken e, iki kişi yapın yani. Maksimum iki kişi yani. Bir siz bir de yanınızda bir tane arkadaşınız olsun. Evet. Gelelim A C T ikiye arkadaşlar. A C T ikinin içeriğinde ise dört tane prep yani hazırlık görevimiz var, dört tane. dört tane setup, bir tane de final görevimiz var. Ve aynı zamanda en çok yapılan, e, A C T iki oluyor arkadaşlar. Yani sürekli tekrarlanan görev genellikle A C T iki oluyor. Bunun sebebi kazancı çok yüksek olması ve aynı zamanda görevlerin çok hızlı bitmesi. Kazancımız ise bir milyon yedi yüz seksen bir bin dolar gibi bir para kazanıyoruz arkadaşlar.
Yani A C T ikinin en çok, e, yapılmasının sebebi final görevi çok hızlı yapılıyor. Gerçekten hızlı yapılıyor. İki kişiyle rahat rahat yaparsınız ki zaten demiştim iki kişiyi öneriyorum. Üçüncü, üçüncü bir kişi yanınıza gelmesin ve tekrar yap-, tekrar tekrar yapılmaya çok uygun bir görev. Gelelim A C T üçe. beş tane premium hazırlığımız, beş tane setup'ımız ve bir tane ana görevimiz mevcut. Arkadaşlar en zor olan görevlerden biridir ve düşmanlar gerçekten güçlü. Ama en çok para da bu görev veriyor. iki milyon iki yüz elli bin dolar. Ve, ve bu görevin şöyle bir özelliği de var. Siz yu-, ar-, e, diyelim ki siz arkadaşınıza yüzde on beş kat verdiniz. Siz yüzde seksen beş kat alacaksınız. Yani sizin normalde almanız gereken kat arkadaşlar bir milyon dokuz yüz bin civarı ve bütün görevi bitirdiğiniz için bir milyon dokuz yüz yerine iki milyon iki yüz elli bin dolar arıyorsunuz. Arkadaş, arkadaşınız da normalde üç yüz bin dolar alacakken bir milyon dolar alıyorsunuz. Yani bu katları siz ortak eşitleyerek yaparsanız hemen hemen hepiniz de iki, iki yani iki kişi de yani hem sen hem de arkadaşın ikiniz de hemen hemen arkadaşlar iki milyon dolara yakın bir paraya sahip olacaksınız. Yani bir milyon yedi yüz elli bin dolar mı, bir milyon sekiz yüz bin dolar mı ne kazanacaksınız? Gerçekten güzel bir kazancı var. O yüzden dolayı kesinlikle tercih ettiğim A C T üç'dür arkadaşlar. Tekrar tekrar yapmak isterseniz A C T iki kolayınıza gelecektir. Ama biz eğlenelim arkadaşlarla diyorsanız A C T üçü de yapabilirsiniz. E, peki toplam ne kadar para kazanmış oluyoruz? Hemen hemen arkadaşlar beş milyon üç yüz bin dolar gibi bir para kazanacaksınız. E, tabii ki de bu kadar mı? Tabii ki de bu kadar değil. Elit challenge'lar da var arkadaşlar. Örnek veriyorum, A C T bir yaparken sadece re-, final görevini yaparken restart atmamanız lazım. İkinci görevi yaparken hem restart atmamanız lazım, hiç kimseye yakalanmamanız lazım ve kullandığınız aracın yüzde beş, yüzde beşten fazla hasar almaması lazım. En son senaryoda ise arkadaşlar sizin sadece ve sadece görevi bitirmeniz, hiç restart atmadan görevi bitirmeniz yetiyor. Çünkü bunun sebebi ise şudur arkadaşlar. Zaten görev size diyor ki bitirdiğinizde iki kişi yaptığınız için ekstra bonus alacaksınız. Restart atmanız için elit challenge tamamlanacak. Belli bir şey var, onu da yapıyor otomatikmen. Yani ben hiç biz normal oynadık. O kadar yavaş oynamamıza rağmen çoğu görev tamamlanmıştı. Yani toplamda sizin buradan kazanacağınız para arkadaşlar komple hesaplarsak beş milyon altı yüz bin dolar diyelim. Ki iki kişi yaptığımızı varsaydık az önce. Diyelim ki elit challenge'ları tamamlamadık. Yani illaki tamamlanıyor. Elit challenge'lar tamamlanmama gibi bir durum olmuyor. Ko-, görevler, hani final görevleri kolay çünkü. Hiç tamamlamadığınızı varsayarsak hadi beş milyon üç yüz net brüt. E, ama iki kişi yaptığımız için ilk para ikiye bölünüyor. Size gelecek olan para iki nokta Al, yani iki milyon altı yüz bin. Yani size toplam olarak gelecek para iki milyon beş yüz bin dolar, iki milyon altı yüz bin dolar. Elit challenge'larda tamamlanırsa hemen hemen siz üç milyon dolara yakın kişi başı para kazanacaksınız eğer iki kişi yaparsanız. Ve tüm görevleri arkadaşlar facility içinden başlatmamız gerekiyor. Ve aynı zamanda bütün görevleri arkadaşlar C E O veya V I P olarak başlatmamız gerekecek. Prep görevleri genellikle getir götür işi oluyor. Aynı zamanda, e, setup görevleri de normal ev heistleri gibi kolay bir görevler oluyor. Şimdi arkadaşlar ben bu heist'in kısa kısa size özetini çıkarttım ve görevlerde ne yaptığımızı anlattım. İ butonuna koymuş olduğum oynatma listesinden bütün senaryoyu, yani A C T bir, A C T iki ve A C T üç setup, prep ve final görev olmak üzere bütün, e, videolarını izleyebilirsiniz. Peki ben videoda ne yaptım? Sadece A C T birin prep'lerini ve setup'larını ve finalini anlattım. A C T iki ve A C T üçün çok fazla final ve setup'ları olduğu için sadece onların finallerini anlattım. Yani setup ve, e, prep'lerini anlatmadım. İsterseniz ben sizi dış seslendirmeye alayım. Tekrarlıyorum bakın, sadece A C T birin prep ve setup'larını anlattım. Geri kalanların ise sadece final videolarını anlattım arkadaşlar. Çünkü diğerkilerde hemen hemen aynı, yani A C T birden çok bir farkları olmuyor. İ butonuna koymuş olduğum oynatma listesinden hepsini izleyebilirsiniz. İstiyorsanız hemen videomuza geçelim. A C T bir görevi başladığında arkadaşlar tek yapmamız gereken olay şu. Gidiyoruz, prep'imizi başlatıyoruz. Bir noktada ambulans çalmamızı istiyorlar. Şuradaki, yani önümüzdeki ambulansı çalıyoruz arkadaşlar ve tekrardan facility'ye getirdiğimizde A C T birin birinci prep görevi tamamen tamamlanmış bir şekilde oluyor. Şimdi gelelim A C T birin ikinci bölümüne, yani ikinci prep'ine. A C T ikiyi başlattığımızda bir tane eve gitmemizi istiyor. Oradaki bütün gardiyanları öldürdüğümüzde bir tanesinin üstünden anahtar düşüyor. O anahtarı alıyoruz ve garajda da garaja giriyoruz. Garajdaki kişileri de öldürüyoruz. Deluxo'ların hepsini teker teker çalıyoruz arkadaşlar. Los Santos Custom'a götürüyoruz. Los Santos Custom'da renklerini değiştiriyoruz ve tekrardan Facility'ye götürüyoruz. Facility'ye götürdüğümüz, yani toplamda dört tane Deluxo var. dördünü de götürdüğümüzde görevimiz tamamlanıyor. Bu şekilde ikinci prep de tamamen hızlı bir şekilde bitiyor. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim A C T birin son prep'ine, yani üçüncü prep'ine. Bu prep'te ne yapıyoruz? İlk öncelikle prep'i başlattığımız gibi bize askeri üste gidiyoruz. Askeri üstteki kulenin en üstüne çıktıktan sonra orada bir indirme işlemi yapıyoruz. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra haritanın zaten gördüğünüz gibi en sağ altında Akula helikopterimiz var.
Gidiyoruz, o Akula helikopterimizi alıyoruz ve facility'mize getiriyoruz. Bu şekilde de A C T birin üçüncü prebi, yani son prebi bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim A C T birin ilk setup görevine. Çaldığımız ambulansı alıyoruz. Haritada işaretli olan hastaneye gidiyoruz. Hastanenin en üstünde arkadaşlar laptop var. Laptopta bir hackleme işlemi yapıyoruz. Biz de bu hackleme işlemini yapasıya kadar arkadaşınızın haritasında işaretli olan konumdan helikopter alıp a-, gelmesi lazım. Biz hacklemeyi yapıp çıkasıya kadar arkadaşınız geliyor ve helikoptere biniyorsunuz. Haritada işaretli olan noktaya gittiğiniz zaman ilk setup görevimiz de bu şekilde hızlıca tamamlanmış oluyor. Evet, şimdi gelelim A C T birin ikinci setup'ına. Biliyorsunuz ki dört tane Deluxo çalmıştık. Arkadaşlarınızla beraber görevi başlatıyorsunuz. Haritada işaretli olan noktaya gidip Deluxo'ları alıyorsunuz. Peki ne yapacağız? Haritada toplamda dört tane target gösterecek. Bu targetların yanına gidip haritadaki sarı çemberlerine girip H bastığımız zaman hack görevleri başlıyor. Hack görevlerini yaptıktan sonra, e, aracı patlatmamız gerekiyor. Bu şekilde arabayı patlatıyoruz. Ve dört tane noktayı da tamamladıktan sonra aynılarının suda tekne versiyonu var. Aynı teknenin hizasına girip H basıyoruz. Ve hack tamamlandığında tekneleri patlatıyoruz. Bu görevden sonra ise arkadaşlar havalimanında işaretli olan bir konum var. O konuma gittiğimizde bir uçak var. Büyük uçağı hackliyoruz. Sonra patlatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bir tane otoparkın çatısına indiğimizde hack görevi tamamlanıyor. Yani görevimiz tamamlanıyor. Bu şekilde A C T birin ikinci setup'ı da tamamlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, A C T birin son heist'ine, yani son setup'ına gelmiş bulunmaktayız. Burada yapmamız gereken şey helikopterimizi alıyoruz. Bir tane mekana gizli bir şekilde sızıyoruz arkadaşlar. Gizli bir şekilde sızdıktan sonra aşağı kattaki bilgisayarlara hack yapıyoruz. Çatışa çatışa asansöre biniyoruz arkadaşlar ve yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıktıktan sonra aynı şekilde dışarıda da yüksek bir çatışma dönecek. Çatışmadan kurtulup helikoptere biniyoruz ve tekrardan arkadaşlar e, facility'mize dönüyoruz. Ve artık bu şekilde A C T birin son setup'ı da bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, artık para olayına gelelim. A C T birin finaline gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Burada toplam bir milyon iki yüz on sekiz bin dolar kazanacağız arkadaşlar. Tabi bunu arkadaşlarınızla yüzde yüzde paylaşacağız. İlk öncelikle bir noktaya girip çatışıyoruz ve asansörden aşağı iniyoruz. Bir facility'nin içerisine girmiş bulunmaktayız. Bu facility'de arkadaşlar çatışa çatışa sürekli savaşacağız arkadaşlar. Savaşa savaşa bir odaya geliyoruz. Odanın silahlarını kullanarak dışarıdaki herkesi öldürüyoruz. Öldürdükten sonra içeride bir ajanların toplantısı oluyor ve en sonunda bir tane abimiz dışarı çıkıyor. Acık biraz ondan konuşuyoruz Ve ondan, ondan konuşmamız bittikten sonra gördüğünüz gibi görevimiz tamamlanıyor. Ve Elite Challenge arkadaşlar hiç restart olmadan, yani hiç restart atmadan görevi bitirmekmiş. Biz yapamadığımız için Elite Challenge tamamlanmıyor ama siz hiç restart atmadan yaparsanız sizin Elite Challenge'ınız tamamlanır ve biraz daha fazla para alırsınız. Bu sayede hızlı bir şekilde A C T bir bitiyor. Kolay olduğu için arkadaşlar hızlı bir şekilde bitirilebilir. Evet arkadaşlar, zaten az önce yani burayı bu kısmı anlatırken söylemiştim. A C T ikinin hiçbir şekilde arkadaşlar, e, preplerini ve setuplarını anlatmadım. Sadece final görevini anlattım. İ butonundaki oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, az önce de söylediğim gibi direkt A C T ikinin final bölümünü göstereceğim. bir milyon yedi yüz bin dolarlık bir final bölümümüz mevcut. Burada hızlı bir şekilde çaldığımız arabalardan arkadaşlar Kosatka'nın altına, yani Kosatka'ya doğru bir giriş yapıyoruz. Kosatka'ya girdikten sonra içeride birazcık çatışıyoruz. Ondan sonra burada kel bir denizciyle tanışıyoruz. Oradaki denizciyle bayağı bir sohbet dönecek. Sohbetimiz bittikten sonra Kosatka'dan çıkışımızı yapıyoruz. Karaya doğru yüzüyoruz. O sıra Avengers'taki, yani Avenger'daki arkadaşınız gelecek arkadaşlar. Siz karaya çıktığınızda sizi alacak. Aldıktan sonra Los Santos'taki havalimanına gidiyorsunuz. Havalimanına gittikten sonra orada Lester ve ajan gelecek ve bu şekilde görev tamamlanacak. Buradan arkadaşlar hızlı bir şekilde paramızı aldıktan sonra Elite Challenge'ları söyleyeyim size. on beş dakika ve altında bitirdiğiniz zaman birinci Elite Challenge tamamlanacak. İkinci Elite Challenge'ımız Avenger'ın yüzde beş üstü hasar almaması lazım. Ve son Elite Challenge ise arkadaşlar hiç kimseye yakalanmadan tamamlamanız lazım. Ve gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde A C T ikinin final bölümü de bu şekilde bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, ben bu kısmı videoda söylemiştim ama tekrardan hatırlatmak istedim. A C T ikide de aynısını söyledim. Şimdi üçte de aynısını söylüyorum. Yani A C T üçün çok fazla setup ve prepleri olduğu için video çok gereksiz uzayacaktı. O yüzden dolayı sadece final bölümünü anlattım. İ butonuna koymuş olduğum listeden de bütün bölümleri teker teker izleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar A C T iki ve üçün prepleri ve setupları uzun olduğu için direkt finallerini göstereceğim. iki nokta iki yüz elli bin dolarlık bir görev yapacağız arkadaşlar. Ee, gidiyoruz böyle işaretli bölgedeki tankları falan alıyoruz. Sürekli savaş içerisinde olacağız. Sürekli savaşarak gideceğiz. Sarı noktaya gideceğiz arkadaşlar. Sarı noktaya gittikten sonra savaş bitmeyecek, devam edecek. Arkadaşlarınız sizi korurken siz hack yapacaksınız arkadaşlar. Hackler çok uzun sürüyor. O yüzden dolayı görev çok uzun sürecek arkadaşlar.
Hack'i tamamladıktan sonra bizim peşimizde olduğumuz adam kaçıyor. O kaçtığı için biz de jetpack'lere biniyoruz arkadaşlar. Jetpack'lere binerek bu şekilde arkasından gidiyoruz. Ben burada tam olarak jetpack'i kullanamadığım için free vuruyor adamı. Zaten ekranın solunda da aşağıya düşen bir adam var arkadaşlar. Bakın biraz sonra aşağı doğru düşen bir adam olacak. Gidiyoruz adamın arkasından. Adamı vurmamız bizim için yeterli. Gördüğünüz gibi sol altta da bir önümüzden adam düşüyor gördüğünüz gibi. Adamı vurduktan sonra sarı noktaya gidiyoruz arkadaşlar. Sarı noktaya gittikten sonra ajan Lester falan geliyor. Lester'dan falan çok uzun bir konuşmamız var. Sonra görev tamamlanıyor. <clears throat> Ben iki demiştim zaten iki nokta iki yüz elli bin dolar para alacaktık. iki milyon iki yüz elli bin dolar. O yüzden dolayı ben yüzde seksen beş kat almışım. bir milyon dokuz yüz. Elite Challenge tekrar restart atmayacağız. Tek seferde tamamlanması gerekiyor. İlk yapışımızda tamamlanması gerekiyor ve aynı zamanda bütün görevleri bitirdiğimiz için, iki kişi bitirdiğimiz için ekstra bonus alıyoruz. iki buçuk milyon dolar. Yani bu da şu anlama geliyor. Bir tane setup'tan, yani bir tane heist'ten bütün mekanın parası çıkıyor. Geri kalan bütün paralar cebimizde kalıyor. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna doğru gelmiş bulunmaktayız. Bu videoda Facility içinden yapılan G T A beşin en yüksek kar oranına sahip olan görevlerinden birisi olan The Doomsday'i tamamen size rehber niteliğinde anlattım. En ufak detayına kadar anlatmaya çalıştım. Ki zaten Cayo Perico taktiksel yapılıyordu. Bu fakat zaten bir setup ve prepler olduğu için göreve sadık bir şekilde gidiyoruz. Elimden geldiğince şeffaf ve aynı zamanda arkadaşlar bütün para kazanma oranlarını sizin için anlatmış bulunuyorum. İ butondaki tıkladığınızda çıkan oynatma listesinden arkadaşlar bütün görevleri tekrar izleyerek siz de o görevlere dayanarak yapabilirsiniz. Ve aynı zamanda arkadaşlar açıklama kısmından eğer video hoşunuza gittiyse videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayalım lütfen. Ben videoyu bu kısımda sonlandırıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlar kısımlarında, yani yorumlarda başka hangi mekanları bu şekilde anlatmamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben de sonraki videomu size göre hazırlayabilirim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.